Aa, polis geldi.
Ne olur bulun yavrum memur bey, o daha çok küçük. Ben dün babamdaydım.
Niye yanınızda değildi çocuğunuz?
Beyza ile görüşmek istiyormuş.
Şimdi bu yalanı mı buldun? Uyduruyorsun resmen.
Çocuğun kayıp ya hani. Yani şu an beni niye yalancılıkla suçluyorsun ben anlayamadım.
Sen de buradaysan bizi kim kurtaracak?
Sus!
Gelin dizimizin yeni bölümünde Nusret ve Beyza ortalığı toparlamak için yine Mukadder'i yanlarına çekmeye çalışacak. Mukadder geçmişiyle yüzleşirken onlara bir kez daha yardım edecek. Engin ve Hançer ise Cihan'ı bu beladan kurtarmak isterken aynı zamanda Yasemin'in katili olan Beyza'dan da kurtulmanın peşine düşecek. Cihan, tüm bu olaylara rağmen Hançer'den yeniden destek almak isteyecek. Sinem ise Melih'in mektubunu okuduğunda büyük bir yıkım yaşayacak. Yaşadığı pişmanlık ve Melih'in gerçekleri öğrenmesi Hançer'in büyük sırrını ortaya çıkarmasına neden olacak. Bu gelişmeler Sinem ve Melih'in önündeki engellerin birer birer kaybolduğunu gösterecek. Bölümle ilgili görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.